Ancak arkadaşlarımızın savunduğu bazı illa dijital diye tutturmalarının ben ufak bir hatırlatmasını yapayım. Çocuk eğitimi bedenen ve pardon, fikren olduğu kadar ahlakan, ahlaken de çok önem taşımaktadır. Çocuk oyunları yaparak ve yaşayarak öğrenilmediği sürece ahlaken öğrenilemez. Ahlak da öğrenilemez. Çocuk oyunları ahlakı da ön plana almıştır. Çocuk oyunlarında çocuk ve gencin grup içinde <clears throat> eğitilmesi kadar karakter, beceri, sağlık, güç, diğer, <clears throat> diğer adıyla mukavemet ve cesareti, cesaret konularında daha iyi, daha çabuk eğitilebileceklerini ortaya koymuştur. Yaparak yaşam, yap, yaparak ve yaşayarak, yaşayarak yapılmayan işlerin daha sonra insan beyninde çok büyük etkilere neden olmaktadır. Çocuk yaşta başlayan, e, çocuk e, şöyle, şöyle söyleyeyim, ben şu anda emekli olduğum için şimdi çok fazla öğretmenlikle şeyim bağım kalmadı ama yine de çocuk oyunlarıyla birlikte tekrar geriye dönüş yapmak zorunda kalacağım. İlkokul öğretmeni olduğum için altı on yaş, şu anki sisteme göre on yaş grubunda daha çok e, biraz olsun bilgi sahibiyim. Ana sınıfından başlayarak on yaşına kadar olan bölümde çocukların beden gelişmelerini sağlamak çocuk oyunlarından geçmektedir. Çocukların hepsi dijital ortamları çok iyi biliyorlar. Fakat dijital ortamlarda hem göz, hem beden, hem de beynen çok yorulmakta ve aynı zamanda kambur olmaktadırlar. Çocuk oyunlarında ise her türlü sporun etkinliğinin yapıldığı bir ortam yaratılmıştır. Kültür fizik hareketlerinden tutun da stratejiye kadar oynanmaktadır. Bu oyunların içinde kullanılmaktadır. Çocuk oyunları